Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber her gün bir karakterle oynayacağız arkadaşlar. Birinci gün Berry ile oynayacağız. Artık kaybedeceğiz mi kazanacağız mı bilmiyorum. O zaman hadi hemen başlayalım.
Ain't no valley low enough. Oh, you got me.
Evet arkadaşlar, video olduk zaten, ben bu karakterden pek oynayamıyorum. Diğer gün hangi karakterler oynayalım siz söyleyin arkadaşlar. Hadi abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz.